Merhabalar, bu videomuzda sonsuz büyüklükte bir düzlemin elektrik alanını bulacağız. Burada şaşırtıcı olan iki kavram var. Elimizde eğer ki böyle bir sonsuz bir düzlem varsa tabii ki de bunun her noktada sonsuza doğru uzandığını düşüneceğiz, değil mi? Her koordinatta sonsuza doğru uzanıyor. Şimdi bir önceki videoda demiştik ki Gauss yasasını, özellikle bu sonsuz geometrilerdeki şekiller için, elektrik alanı için bu Gauss yasasını kullanabiliriz demiştik. Şöyle diyelim, yine bir kağıdımız olacak değil mi? Şöyle bir kağıdımız. Şöyle bir kağıdımız olduğunu düşünelim. Şimdi şuradan çizebiliriz. Bu kağıdın belirli bir yükü var değil mi? Şu kağıdın belirli bir yükü var. Ve yükünden dolayı da diyelim ki total yükü artı Q kadar olsun. Yükünden dolayı da hem aşağı doğru bir elektrik alanı oluşturacak hem de yukarı doğru bir elektrik alanı oluşturacak değil mi? Bunun çünkü yüzeyi yüklü ve de bu eğer ki bir iletkense diyelim, tüm yükünün zaten yüzeyde olacağını söyleyebilirsiniz değil mi? Bu şekilde bu yükün yükün bu şekilde dağıldığını söyleyebilirsiniz. O zaman siz bu geometriyi kullanarak elektrik alanını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şimdi bunu bulmak için bunun eğer ki alanı A ise değil mi? Q kadar yük A kadarlık bir alana dağıldıysa yük dağılımımız ne oldu? Burada sigma yük dağılımını kullanırsak ne diyeceğiz? Q bölü A kadarlık bir yük dağılımı görmüş olacağız değil mi? O zaman bunun elektrik alanını düşünecek olursak şöyle bir şey yapabiliriz değil mi? Özellikle de kopyalayalım. Şu şekilde kopyalarsak şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu şekil üzerinde şöyle bir şey düşünelim. Eğer bu cismin üzerine şöyle bir Gauss yüzeyi çizecek olursak Değil mi? Çizdiğimiz Gauss yüzeyini şöyle düşünelim. Yine şu şekilde bir şöyle bir silindirik Gauss yüzeyi çiziyorum. Neydi bu Gauss yüzeyi? Hayali bir yüzeydi değil mi? Yüzeyin hayali olduğunu düşünüyorduk. Ve hayali bir yük dağılımı olduğunu söylüyorduk. Bunun da tam ortadan geçtiğine göre bunun tam yüzeyde taradığı alanda şu kadar bir şey. Şöyle bir şey. Hatta şöyle de çizilebilir. Değil mi? Bu kadarlık bir alan ne işgal ediyor. O zaman bu bölgedeki yük de Q, eğer ki her bir de sigma bulunuyorsa sigma çarpı şu bölgenin alanı, şu bölgenin alanı, yüzey alanı bize bu tam bu kadarlık yerdeki yükü verecek değil mi? Ne kadarlıksa artık o yük. Ve zaten burada elektrik alanın bu cisimden elektrik alanının E çarpı K cismin yukarısında. Burası için değil mi? Z büyük 0 için E eşittir eksi E çarpı K Z küçük 0 için. Yani Z'nin aşağısında aşağı doğru, Z'nin üstünde yukarı doğru bir elektriksel alan olduğunu ne yapmış oluyoruz? İfade etmiş oluyoruz. Ve bu yüzeye baktığımız zaman kaç tane yüzey olduğunu görüyoruz. Bunun bir bu bölgede bir yüzey alanı olduğunu, S1 yüzey alanı var. Bir burada, şurada S2 yüzey alanı var ve bir de silindirin etrafında şöyle açtığımızda da şu şekilde gözükecek. Değil mi? Bir S3 yüzey alanı var. Şu etraftan bahsediyoruz. Değil mi? Açılımını yapınca da şu şekilde bir geometrik alan çıkmış oluyor bunun açılımında. O zaman bu bölge S1 yüzey alanı, şu bölge S2 yüzey alanı ve bu bölgede S3 yüzey alanlarını bizim için veriyor. O zaman elektrik alanında bu yüzey alanından şöyle düşünürsek buradaki yüzey alanından dışarı doğru bir elektrik alanı olduğunu biliyoruz. Şöyle. Buradaki yüzey alanından da aşağı doğru bir elektrik alanı olduğunu biliyoruz. Peki. Burada şöyle bir şey düşünelim. Buradaki S1 yüzey alanının S2 yüzey alanına eşit olduğunu biliyoruz değil mi? Bu ikisi birbirine eşit. S3 yüzey alanı da buradaki yarıçap, şu yarıçap R olmak üzere düşünürsek 2 pi r çarpı A gibi bir ifade 2 pi r, şuradaki yüksekliğe de L yüksekliği diyecek olursak, diyelim şuranın total yüksekliği de 2L kadar uzunlukta olsun. 2 pi r çarpı 2L kadar ya da 4 pi r L gibi bir ifade getirmiş olacak yüzey alanı için. O zaman biz buradan eğer ki şunun yüzey alanının çok küçük bir yüzey alanı olduğunu düşünürsek, değil mi? Ne demiştik? Bir akı ifadesini elde ediyorduk, değil mi? Elimizde bir kaynak var. Bir elektrik alan kaynağı var. Bu elektrik alan kaynağından Faraday'ın gösterdiği, değil mi? Faraday'ın ifadesinde bir elektriksel çizgi, değil mi? Elektrik çizgileri ifade ediyorduk. O halde şöyle diyorduk. Böyle bir ifade için buradan geçen, yani şu kadarlık bir alandan, yüzey alanından geçen çizgilerin sayısı bize akı ifadesini veriyordu. Ve bu akı ifademizde tabii ki de bu elektriksel akı ve herhangi bir alan, burada zaten şöyle diyoruz, değil mi? Herhangi bir vektör çarpı alan, burada bir kuvvet vektörü de olabilir, herhangi bir vektör de olabilir. Bunun çarpımı bize akı ifadesini veriyor. Tabii ki de şöyle yapacak olursak, değil mi? Şöyle yazalım öncelikle. E çarpı A ifademiz bize akı ifadesini veriyor. Ama bu alan çok küçük bir alansa, değil mi? Bu alanı artık DA alanı olarak seçebiliriz. O zaman burayı da şu kapalı yüzeyde entegre ettiğimizde neyi veriyordu bize? Bize Gauss yasasını vermiş oluyordu. Buradan Gauss yasasını bulmuş oluyorduk. O zaman elektriksel alana bak, elektriksel akıya baktığımız zaman ne görüyoruz? E çarpı DA kadarlık bir alan ifadesini görmüş oluyoruz. Tabi burada bizim cismi incelediğimizde 3 tane akı olduğunu göreceğiz, değil mi? Burası birinci akı ifademiz, burası ikinci akı ifademiz, burası da üçüncü akı ifademiz olacaktır. O zaman bizim elektrik akımız ne olacak? Elektrik akımız şöyle ifade edebiliriz. Artık buraya kapalı integral koymaya gerek yok. Buraya açık integral yazabiliriz. Bunun sebebi şu. Yüzeyleri böldük ya. Artık bunlar kapalı değil, açık yüzeyler haline geldi. Bu da E1 DA1 ifadesine denk geliyor. Artı E2 DA2 artı E3 DA3 ifadesiyle gelmiş oldu. Burada 3 farklı yüzey olduğu için 3 farklı integral ifademiz gelmiş oldu. Bildiğimiz şey şu. Akı yaratabilmesi için bir alanın, bir elektrik alanın akı yaratabilmesi için gereken şey neydi? Diyelim ki böyle bir yüzeyimiz var ve elektrik alan bu yönde. Elektrik alan bu yönde. Biz ne biliyorduk? Şuradaki çarpımda E, şu ifadede şuraya da bir ne demiştik? Bir alan vektörü. Büyüklüğü bu alanın alanıyla aynı ve bir alandan dışarı doğru dik bir uzunluk ve burada bir diklik ifadesini görmüş oluyoruz. Eğer bunlar birbirine dikse bunların arasında ne var? Bir skaler çarpımı var. E çarpı A'nın skaler çarpımı ifadesi var. E çarpı A. Bu da E'nin büyüklüğü çarpı A'nın büyüklüğü çarpı kosinüs teta. O zaman kosinüs 90 0 olduğuna göre bu ifade de 0'a gidecektir. O zaman şu ifade nereye gidecek? 0'a gidecek. Burada da yaptığımız şey şu. E'ler aynı olduğuna göre sabit dışarı çıktı. DA artı E DA. Alanlarının aynı olduğunu yukarıda söylemiştik. O zaman buradan bir tane A geliyor. Buradan bir tane A geliyor. O zaman eğer ki elektrik alanları aynıysa, yani yüzeyde şöyle bir ifade oldu burası. Burası E1, E2 olsun. Burası E1 artı E2 2A gibi bir ifade olmuş oldu. Tabii burası 2A değil. E1 artı 2 A ifadesi olmuş oldu. Eğer ki E1 ile E2'nin eşit olduğunu biliyorsak burası 2EA ifadesine dönmüş olur. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Biz Gauss yasasını şöyle biliyorduk değil mi? Şu ifade kapalı ifadenin E çarpı DA ifadesinin içerideki toplam yük bölü epsilon 0 olduğunu biliyorduk. O zaman EDA ifadesinin de 2EA ifadesi olduğunu biliyorsam buradan ne yapabilirim? Şu ifadeyi buraya alırsam tabii ki de burada ne kadar, bu alanda ne kadar yük olduğunu biliyorum. Değil mi? Q iç bizim kapattığımız işinde olduğunu bildiğimiz için ne demiştik? Bir sigma yük yoğunluğu var. O zaman burada sigma A kadarlık bir yükü kapatmış olduk. O zaman şu ifadenin yerine neyi yazabiliriz? Şunu yazarsak sigma çarpı A bölü epsilon 0 eşit olacak 2EA ifadesine eşit olacak. Buradan A'lar giderse E ifadesinin sigma bölü 2 epsilon 0'a eşitlendiğini görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Eğer ki sonsuz bir sayfanız varsa, sonsuz bir plate'iniz varsa ve bu Q kadar yüklendiyse Bunun bu noktada oluşturacağı elektrik alanla bu noktada oluşturacağı elektrik alan aynı ve bu noktadaki elektrik alan aynı, bu noktadaki elektrik alan aynı, bu noktadaki elektrik alan aynı. Yani düzgün bir elektrik alan yaratmış olursunuz. Tabii ki de bunun normal şartlarda mümkün olmadığı açık değil mi? Ve burada şunu biliyorsunuz. Eğer ki siz şöyle bir yüzeyiniz varsa, şöyle tekrar çizelim. Şöyle bir yüzeyiniz varsa burada iki farklı elektrik alan değerini bulacaksınız. Çünkü yukarıda elektrik alan yukarı doğru, daha görünür bir şeyle hatta şöyle kalın bir şeyle çizelim. Burada elektrik alan bu yana doğru, aşağıda elektrik alanı bu yana doğru olduğunu bulmuş olacaksınız. O zaman bulduğumuz elektrik alan ifadesi iki farklı değer alacak. Birincisi değeri, hatta şöyle yazalım, bir parçalı fonksiyon yazalım. E eşittir sigma bölü 2 epsilon 0 k z büyük 0 için E eşit sigma bölü 2 epsilon 0 eksi k z küçük 0 değeri için. O zaman burada elektrik alanı değeri her noktada aynı. Bunun grafiğini çizerseniz şöyle bir şey göreceksiniz değil mi? Tabii ki de z'ye bağlı bir fonksiyon çizmeniz gerekiyor. Çünkü z'ye göre değişiyor sadece. Z burada sabit bir değer görüyoruz. Burada da yine sabit bir değer görüyoruz. Şu değerimiz de sigma bölü 2 epsilon 0 değerine denk gelmiş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.